Get off my car!
Selamun aleyküm. Dedik başımıza geldi ne işler gençler. Ortalık karışık, değişmem hiçbir şeye. Bu kafaya erişmen zor ama yetişmen imkansız. Biraz çalış sonra gel, dikkat et, devam et. Çıkabilir her an merhamet. Yok ki bak gözlerime, devam et. Akabinde gece körü mahallede felaket. Acele et, marifetse kaçmak için dua et. AVM'de erkek, caddelerde ürkek. Bir lokma.
Get, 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 get low when the whistle go. Get off my car!
Makontayu.
एहसास नहीं तुझको मैं प्यार करूं कितना।
कर दूंगी तुम्हें पागल।
Zaten bana kimse vurmasın. Ben zaten şu etrafa vura vura. Kaç. Oğlum cinli evlere mi geldik biz? Bu nedir ya? Bu ne arkadaş?
बुलाते लोग प्यार से दस आनंद मुझे नाम से, बुलाते लोग प्यार से दस आनंद मुझे नाम से। हट रावण रावण हूँ मैं, दशानंद रावण हूँ मैं, हट रावण रावण हूँ मैं, दशानंद रावण हूँ मैं, शनि देवदास मेरा दशानंद।
Lucy.